Merhaba çocuklar, ben Benan öğretmen. Bu süreçte evlerimizde kalmaya devam ediyoruz. Sizler için somut olmayan kültürel miraslarımızdan Ebru sanatı eşliğinde Anadolu masallarını anlatacağım. O halde evime buyurun.
Dağ masalı. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak köylerin birinde bir nine ve bir dede birlikte küçük bir kulübede yaşarmış. Bu kulübe tam da dağlık bir alanda kurulmuş. Kulübenin arkasındaki dağ çok büyük olduğundan önündeki her şeyi gölgede bırakıyormuş. Bu yüzdendir ki dede ile nine bu durumdan çok müzdaripmiş. Güneş yüzü görmez, bahçelerindeki sebzeler olgunlaşmazmış. Hatta bazen koca dağlardan taşlar yağarmış evlerinin tepesine. Sonra geceleri vahşi hayvanların seslerini duyup korkarlarmış. Bir gün yaşlı karı koca dayanamayıp dağa karşı çıkmışlar ve ondan uzaklaşmasını istemişler. Ancak dağ bir santim bile yerinden kıpırdamamış. Buna çok kızmışlar ve dağın ötesindeki bilgeyi ziyaret edip tüm durumu anlatmışlar. Yaşlı bilge uzun sakallarını sıvazlayarak dağı korkutmaları gerektiğini söylemiş. Yaşlı bilge, "Dağlar sesten korkar. Dönün ve bu dağı korkutun," demiş. Yaşlı karı koca evdeki tencereleri dışarı çıkarıp sesler çıkarmış, korkunç hareketler yaparak dağı korkutmaya çalışmışlar. Ama dağ yine de yerinden kıpırdamamış. Yaşlı bilgenin dediklerinin işe yaramadığını görünce dağın öteki tarafındaki başka bir bilgeyi ziyaret etmeye karar vermişler ve yanına gidip ona olan biteni anlatmışlar. Bilge, "Biliyorsunuz dağlar kocaman ve çok güçlüler. Hiçbir şeyden korkmazlar. Bu yüzden korkunun tersi olan sevgiyle yaklaşmanız ve onları ikna etmeniz gerekir," demiş. Dağa sevgi verip ona şefkatle sarılmanız gerekir. Böylece dağ sizi fark edip sizi dinleyecek ve sizin isteklerinizi yapacak, demiş.
Yaşlı çift bu kez daha sevgi gösterileri yapmayı, ona şarkılar söylemeyi, çiçeklerini sevmeyi ve ağaçlarına sarılmayı denemişler. Onun ne kadar güzel olduğunu söyleyip onunla çok iyi vakit geçirmişler. Kibarca ondan uzaklaşmasını rica etmiş ve daha sonra beklemeye başlamışlar. Fakat dağ yine de yerinden hiç oynamamış. Yaşlı çift çok üzülmüş ve çaresizce bu kez dağın ötesindeki başka bir bilgeyi ziyaret etmeye karar vermişler. Ona her şeyi anlatmışlar. Denedikleri korku ve sevginin işe yaramadığını söylemişler. Bilge şaşırmış. Sevgi, sevgi en güçlü şey. O bile işe yaramadıysa tek bir çözüm kaldı, demiş. O da dans. Dans etmeden önce evinizin her şeyini, çatısını, duvarlarını ve tüm eşyalarını alıp başınızın üstüne koyarak dediğim dansı yapmalısınız, demiş. Yaşlı çift Bilge'nin öğrettiği dansı yapmak için evlerine dönmüşler ve başlamışlar evin her şeyini toplamaya. Dışarı çıktıklarında Bilge'nin de dediği gibi bir adım öne, üç adım geriye, bir adım öne, üç adım geriye, bir adım öne, üç adım geriye. Gözleri kapalı danslarını bitirip durduklarında bir de açmışlar ki ne görsünler, dağ onlardan uzaklaşmış. Aslında uzaklaşan onlarmış ama bunu fark edememişler. Başlamışlar evlerini yeniden kurmaya, bahçeyi yeniden ekmeye. Bir de bakmışlar ki hiç gölge yok, güneş her tarafı aydınlatıyor. Başlarına düşen taşlar yok, geceleri vahşi hayvan seslerini de duymuyorlarmış. Dağı ise çok uzaklarda görüyorlarmış. O günden sonra mutlu bir şekilde yaşamaya devam etmişler. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Gökten üç elma düşmüş. Biri bu masalı dinleyenlerin, diğeri yaşlı çiftin başına, öteki ise kendilerine zarar veren şeylerden uzaklaşmayı bilenlerin başına.